Sen bir de rica mı ediyorsun burada durup? Sen hayırdır, sen niye benim işime karışıyorsun kızım?
Ya abi yapmasaydın o zaman.
Oğlum sen, sana hayırdır ya? Üste mi çıkmaya çalışıyorsun?
Hı.
Ferit bilerek yapıyor, boş ver. Görmüyor musun ya?
Ya Aysel bir dakika ya. Oğlum sen ne istiyorsun benden? Ha? Derdin ne senin?
Tipini beğenmiyorum lan. Var mı? He? Ağzını burnunu kırmak istiyorum oğlum senin. Oldu mu?
Hastasın oğlum sen. Eziksin ezik.
Ne diyorsun oğlum sen? Dayak mı istiyorsun lan? Tamam, tamam. Dayak mı istiyorsun oğlum sen?
Dur bir dakika.
Oğlum sana ne oluyor lan? Dur bir dur, dur. Sana ne oluyor? Dur. Sen de bu tarafı tutuyorsun. Sıfır aldım lan ben bu herif yüzünden.
Lan ben mi koy dedim oğlum sana?
Dur.
Madem bir halt ediyorsun o zaman sonuçlarına katlanacaksın Leo. Gidip adamın cebine anahtar koymuşsun, iyice saçmaladın. Kendine gel bir.
Çocuklar! Ne oluyor yine? Ne yapıyorsunuz?
Gel hadi. Bir şey yok hocam.
Hadi derse yürüyün.
Hadi gel gidelim. Tamam, tamam.
Yürü.